yirmi iki yıl içerisinde bizim yirmi bir tane adamız işgal edildi burnumuzun dibinde, iki tane de kayalığımız işgal edildi. Bu coğrafyada güçlü olacaksınız ve tedbirlerinizi hemen alacaksınız. Türk adalarında şu an Yunan bayrakları var ve Avrupa Birliği bayrakları var. Siz ona zamanın tedbir almadığınız için şu anda sizin kendi topraklarınız Yunan adası ve hatta Avrupa Birliği adası gibi gözüküyor. Bir ada var mesela, Çulha Adası, Küçük Çulha Adası olması lazım. Bizim büyük adanın dört katı büyüklüğünde bir ada. Küçük bir yer değil. Orada herhangi bir yerel seçimde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayanın iktidarda olmaması gerekiyor. Ama şu an Yunan vatandaşı tarafından yönetiliyor. Oradaki limanı Yunan iş, işletiyor. Tamamıyla Yunan adası olmuş durumda ve bu Akdeniz'de açılan bir kapı niteliğinde. Şimdi böyle baktığımız zaman iktidarımızın mesajlarının hepsini yurt içine verdiğini ama coğrafyada maalesef etkin bir dış siyaset asla uygulayamadığını, çünkü bunu uygulayacak bir rotasının, bir ekonomi programının, bir duruşunun olmadığını görüyoruz. Yani hükümetimizin en büyük problemi bu. Mesela bundan ne kadar önceydi? Mitsotakis çok korkunçtu, açıklamalar yaptı Cumhurbaşkanımız. Geçen haftada değil mi? Yunanistan'ı ziyaret etti. İşte çok olumlu mesajlar verilmeye çalışılıyor. Yani sürekli bizim bir rotamız belli değil hükümet olarak. İlk yola çıkarken bir Avrupa Birliği rotasında girdik. Ondan sonra baktı bu olmuyor. Yani bu şekilde bir yere varılmıyor. Strateji değiştirildi. Ama işin garip tarafı kendi yapıp kendi bozan, kendi bozduğunu onarmaya çalışarak ayakta kalan iktidarımız kendi muhalefetini yaptı. Kendine muhalefet etti. Kendi bozduklarını onarmayı taahhüt etti. Gene insanımızdan oy aldı. Niye? Çünkü bu ülkede insanımızın önünü açacak, hatırlatacak, çözümü sunacak gerçek bir muhalefet yok. İşte o yüzden yazboz tahtası onu yapıyor o gün, bunu yapıyor bugün. Bizim en çok özlediğimiz, arzuladığımız ve Bağımsız Türkiye Partisi olarak yapmak istediğimiz şey bu. Bir, bu ülkenin bir hafızasının, bir duruşunun, bir ekonomi programının ve kendi içine yetebilecek programlarının, planlarının yapılmış olması lazım. Bunu yapıyor olsak biz bambaşka bir ülke